Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Özge Özberk hakkında magazinde yer alan en son haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Özge Özberk, Kanal D'de yayınlanan Dilek Taşı isimli dizide yer alıyor ve Rüçhan karakterine hayat veriyor. Özge Özberk, ben hayatımın gerçekten çok güzel bir dönemini yaşıyorum. Buna aşk da dahil, 40 yaş dinginliği diye bir şey kesinlikle var. Her anlamda tam bir demlenme dönemi diye ifade ediyor bu dönemini. Kırılgan ve romantik bir görüntüsü olan ama deyim yerindeyse hiçbir zaman kafasına vur ekmeğini al dedirten rollerde izlemedik onu. Hep güçlü kadın olarak karşımızdaydı. Bu kez Dilek Taşı'nın Rüçhan'ı olarak çaresiz ve zayıf bir rolde hepimizi şaşırttı. Bu konu hakkında da ben de Rüçhan'ın eh be yeter diyerek masaya vuracağı anı iştahla bekliyorum. Özge Özberk ile yeni dizisi hakkında şu ifadelerde bulundum. Dilek Taşı'nda bir dönem hikayesiyle ekrandasınız. Bir oyuncu için dönem hikayesinin içinde olmakla güncel bir hikayeyi oynamak arasında duygu olarak ciddi farklar var mı sorusuna. Aslında iş tamamen duyguya bakıyor. Yani o dönemin duygusuyla o kadının hissettiği şey bugün de var ya da bugün o kadının hissettiği duygu geçmişte de vardı. Bizi değiştiren ne? Giydiğimiz kostüm, oturduğumuz koltuk, söylediğimiz cümleler. Günümüzde teknolojinin geldiği seviye de çok belirleyici değil mi? Sorusuna. Kesinlikle öyle. Telefonsuz neredeyse sahne çekemiyoruz. Dönem hikayelerinde mektup var. Çok daha romantik ve duygusal. Eskilerin aşkları diye bir ifade var örneğin. Eski aşk hikayelerini bugünden ayıran temel şey o zorluk ve mücadele. Zor ulaşılan her şeyin kıymeti daha çok biliniyor. Haliyle seyirciye de daha yoğun geçiyor olabilir bu duygular. Sizi genelde daha güçlü kadın rollerinde izledik. Şimdi Rüçhan'ı izlerken onu çok zayıf buluyorum. Siz ne hissediyorsunuz? Sorusuna ise kesinlikle çok çaresiz, yaşadığı evde kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Başında çok baskın karakterli bir kayınvalide var ve çocuğunun iyileşmesi için kendini o aileye mahkum hissediyor. Tek başına adım atamıyor ama henüz Rüçhan'ın geçmiş hikayesini, neden o aileye tahammül etmek zorunda kaldığını bilmiyoruz. Bir sahnede eşinize ben kötü bir anne miyim diye soruyorsunuz. Gerçek hayatta tanıdığım hemen her anne, annelik bitmek bilmeyen bir suçluluk duygusu diyor. Siz nasıl yaşıyorsunuz bu duyguyu sorusuna ise Çocuk bir annenin gerçekten en hassas noktası. Hangi yaşta olursanız olun üstelik, eğer bir evlada sahip olduysan hayatından birazcık feragat etmek zorundasın. Kendine dikkat etmek zorundasın. Çünkü onun hayatına iyi gelmek zorundasın. Ama ben kendi anneliğimi bir suçluluk duygusu üzerinden yaşamıyorum. Birbirimize çok iyi geliyoruz. Ciddi bir zorluk hiç yaşamadım çok şükür. Tabii bu benim şansım. Her anne çocuk ilişkisi böyle olmayabilir. Peki Rüçhan yumruğunu ne zaman masaya vuracak, ne zaman eh yeter be diyecek sorusuna. O anı ben de sabırsızlıkla ve iştahla bekliyorum. Hayatım boyunca bu kadar aciz ve çaresiz bir duruma düşmedim. El mahkum durumuna gelmedim. Gelsem o mecburiyeti, bu nedir, ben ne yaşıyorum diye mutlaka sorgular ve oradan kurtulmanın yollarını arardım. Rüçhan'ın başında Macide gibi gerçek bir Gestapo var ve sadece onu değil tüm aileyi yönetiyor. Diğer yandan çok haklı talepleri var. Öyle bir ailede hiçbir şeyi takmayıp sürekli içen, abuk sabuk konuşan şaka gibi bir gelin figürü var ortada. Ne yanından tutsan elinde kalıyor. Gerçek hayatta sizi elinizi masaya vuracak noktaya ne getirir sorusuna ise haksızlık, anlaşılmadığımı, kendimi ifade edemediğimi düşündüğüm anlar. Eskiden öyle anlarda ağlama krizlerine girerdim. Şimdi durup bir düşünüyorum. Kendime sakinleşmek için müsaade veriyorum. Biraz yaş almakla ve deneyimle ilgili tabii. Öfke ve öfkeyle verilen tepkilerin kaynağında aslında duy beni çağrısı var. Öfke karşılıklı iki kalbi birbirinden uzaklaştırıyor. Bunun idrakına vardığında anlayışın ve doğru üslubun ne kadar değerli olduğunu görüyorsun diyerek yanıtlamıştır. Özge Özberk hakkında yeni dizisi ve verdiği dizi hakkındaki verdiği cevaplardan oluşan röportajını sizler için dile getirdik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.